Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde QNAP veri depolama cihazlarında depolama birimini göreceğiz. Depolama birimleri nedir, ne işe yarar, bunun üzerinde duracağız. Depolama birimleri depolama havuzları altına oluşturulmuş depolama alanlarıdır diyebiliriz. Yine depolama ve anlık görüntüler kısmından <clears throat> sol menüde depolama ve anlık görüntüler. Bir önceki dersimizde depolama havuzunun nasıl oluşturulacağını anlatmıştık. Bu dersimizde ise bu depolama havuzlarının altına birimleri nasıl oluşturacağımızı anlatacağım. Daha önce mevcutta depolama havuzu 1 diye bir havuzum vardı ve altında da data vol'ler ve bir tane de LUN vardı demiştim. Dikkat ettiyseniz data vol 1'in karşısında sistem yazıyor. Bu cihazı ilk kurduğunuzda ilk oluşturduğunuz birim sistem dosyalarının üzerinde çalıştığı birimdir aynı zamanda. Bu yüzden karşısında sistem yazar. Ve bundan sonraki oluşturduğunuz data vol'lerin hiçbiri sistem klasörlerini barındırmaz. Şimdi depolama havuzunun içerisine birim nasıl oluşturulur buna bakalım. Sağ üst köşede yarat butonundan yeni birim seçeneğine tıklıyorum. Burada karşıma birim oluşturma sihirbazı penceresi açılıyor ve karşımda 3 tane seçenek var. Statik birim, kalın birim, ince birim. Şimdi bunların ne olduğunu tek tek bakalım. Statik birim seçtiğiniz zaman statik birimde depolama havuzu kavramı yoktur. Statik bir birim şeklinde oluşur. Statik birim oluşturmuşsanız bu snapshot özelliğini kullanamazsınız. Statik birim %20 farkla diğer birimlerden daha hızlıdır. Statik birim oluşturmak için bundan sonraki adımlarda ileri butonunu tıklayarak devam etmeniz yeterli olacaktır. Kalın birim. Kalın birim ve ince birim birer depolama havuzuna ihtiyaç duyarlar. Öncelikle bir depolama havuzu oluşturmuş olmamız gerekiyor ki bu depolama havuzlarının altına da kalın birim veya ince birim oluşturabilir. Kalın birimin amacı şu arkadaşlar, bir depolama havuzu içerisinde bir alanı bir birime baştan tahsis etmek istiyorsak ve bu alanı daha sonradan hiçbir şey için kullanmak istemiyorsak, yani bir nevi alanı birime sabitlemek istiyorsak kalın birim seçmeliyiz. Örneğin havuz içerisindeki 10 TB'lık bir alanı kalın birim olarak ayırmışsanız bu 10 TB sabittir ve o birim için sadece kullanılabilir, başka bir amaçla kullanılamaz. İnce birim. İnce birim ise depolama havuzu içerisinde alanı baştan sabitlemiyorsunuz. Yani siz veri attıkça bu ince birim dolmaya başlıyor. Sonradan oluşturacağınız bir iSCSI için veya sonradan aktif edeceğiniz anlık görüntü özelliği için yine bu havuz alanını kullanabiliyoruz. Çünkü bu havuz alanını kalın birimde olduğu gibi başta sabitlemedik. İnce birim olarak yaptık ve biz dedik ki kullandıkça bu havuz dolmaya başlasın. Veri attıkça kullanmış olacağız. Snapshot oluşturdukça kullanmaya başlayacağız. Veya Bir iSCSI alanı oluşturdukça kullanmaya başlamış olacağımız için bu depolama havuzunu biz kullanmaya başladıkça depolama havuzundaki alandan da eksiltmiş oluruz. İnce birim ve kalın birim arasındaki fark budur arkadaşlar. Şimdi nasıl oluşturulur bakalım. Kalın birim oluşturmak için menüden kalın birimi seçiyoruz ve bu kalın birimi hangi depolama havuzunun altına kuracaksanız buradaki konum seçeneğinden bunu seçmiş olmamız gerekiyor. Eğer bir depolama havuzunuz varsa direkt zaten seçip ileri diyebilirsiniz. Benim iki tane depolama havuzum olduğu için ve depolama havuzu 2'nin altına oluşturacağım için bunu seçiyorum ve ileri diyorum. İleri dedikten sonra burada birim adı ne olsun? Datavol 3 olarak varsayılan da geliyor. Yani bundan sonraki oluşturacağım Datavol de Datavol 4 şeklinde olacak. Bu ismi dilerseniz değiştirebiliyorsunuz. Bu size kalmış bir şey. Birim kapasitesini bu şekilde bir varsayılanda küçük getiriyor. Bunu en fazlaya ayarlayabilirsiniz isterseniz. Bu şekilde en fazla alanı alacak ve boş yer bırakmayacak. Dilerseniz de burada dilediğiniz kadar bir alan ile bir birim oluşturabilirsiniz. Örneğin ben 500 GB'lık bir birim oluşturmak istiyorum dediğim zaman 500 GB yazacağım buraya. Veya birden fazla disk takmışsınız veya diskinizin boyutu terabayt boyutunu geçmiştir. Buradan terabayt seçebilirsiniz. Bu sayfada bir şeye daha dikkat edin arkadaşlar. Bir depolama havuzunun tamamen fulllemeyin. Yani şu uç kısımda en az 100 GB'lık bir boşluk bırakmanızı tavsiye ederim. Çünkü not olarak da bakın QNAP buraya not düşmüş. Depolama havuzunda biraz boş alan kalmasına dikkat etmelisiniz ve gerektiğinde genişletmelisiniz demiş. Burada boş alan kalmasının sebebi şu: cihaz tamamen doldurduğunuzda ve hiçbir boş yoksa bu sefer sistem dosyaları çalışmayabilir ve cihaza erişemeyebilirsiniz. Bu yüzden orada dediğim gibi biraz boşluk bırakmanızda fayda var. Bir diğer dikkat etmeniz gereken konu ise arkadaşlar şuradaki dosya numarası başına byte. Bu ne demek? Bu şu demek, cihazınızı çıkarabileceğiniz maksimum boyut demek. Aynı zamanda maksimum dosya ve maksimum klasör sayısı demek. Bu yüzden bu değerin yüksek olmasında fayda var arkadaşlar. Şu an bu cihaz için 127.99 TB'a kadar çıkarabileceğimi söylüyor. Dilersen bunu 64K yapabilirim veya biraz daha düşürebilirim. Bu tamamen bana kalmış. Varsayılan da bırakıyorum. İleri butonuna tıklayıp devam ediyorum. Özet bir bilgi geçiyor bana. Bitir butonuna tıkladım ve birimim oluşuyor. Datavol 3 oluştuğunda File Station kısmına giderek bu Datavol'ün içerisine paylaşılan klasör oluşturabileceğimizi söylüyor burada. Bunu da kapat diyorum. Evet, şu an depolama havuzumun içerisinde kalın birim olarak bir data vol yani bir birim oluşturmuş oldum. Şimdi bir de ince birim oluşturalım. Yine aynı şekilde yarat butonundan yeni birim, birim oluşturma sihirbazından da ince birim seçiyorum. İnce birimin ne olduğunu az önce belirtmiştim. Yine depolama havuzu 2'nin içerisine oluşturacağım. İleri butonuna basıyorum. Buradaki uyarı şu arkadaşlar. İnce birim oluşturduğunuz zaman ince birimde siz cihaza veri attıkça ve anlık görüntü gibi veya LUN gibi özellikleri kullanmışsanız depolama havuzu dolmaya başlıyor ve bu yüzden de takip etmeniz gerektiğini söylüyor. Takip etmezseniz ve tamamen alan dolarsa bu sefer bazı hizmetlerin kullanılamayacağını belirtiyor. Tamam diyorum. Otomatik olarak DataVol 4 verdi. İsterseniz bu ismi değiştirebilirsiniz. Birim kapasitesini şu şekilde söyledi bana. Burada yine dilersem kendime göre ayarlayabilirim. Bu alanı burada boş alan 4.48 MB diyor. Ben daha önce de belirtmiş olduğum gibi depolama havuzunu tamamen doldurmamak gerekiyor. Uç kısmında biraz boşluk bırakmak gerekiyor. En az 100 GB kadar. Evet, alanı 300 GB olarak ben belirtiyorum. Depolama havuzunda biraz boşluk bırakıyorum. Bunun sebebi de daha önce de söylediğim gibi sistemin kilitlenmemesi için yapıyoruz bunu. 46 GB'lık bir alan bıraktım. Burada benim alanım yetersiz olduğu için bu kadar bıraktım. Sizde depolama alanı kısıntısı yoksa en az 100 GB bırakmanızı öneririm. Bu özellikleri daha önce de bahsettim. Tekrar söylemeyeceğim. İleri diyorum. Özet bilgileri getiriyor. Bitir diyorum. Yine çıkan uyarıda File Station'da bu birim altında klasör oluşturabileceğimizi söylüyor. Kapat diyorum. Evet arkadaşlar, ince birimimiz de oluştu şu anda. Bu dersimizde kalın birimin ne olduğunu ve nasıl oluşturulduğunu, ince birimin ne olduğunu ve nasıl oluşturulduğunu anlattık. Birimler olmadan cihaza veri kopyalayamazsınız arkadaşlar. O yüzden cihazı kullanabilmeniz için birimler oluşturmanız gerekiyor. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.